Merhabalar. Kardiyoloji ile ilgili koroner damar tıkanıklarının bifurkasyon dediğimiz ileri düzeyde, yani kalbi besleyen damarların özellikle de çıkış noktalarında yer alan darlıklara yönelik girişimsel kardiyoloji alanındaki deneyim ve tecrübelerimizi bu toplantıda ele alacağız. Çok değerli kardiyoloji online ekip üyeleri ve Harran Kardiyoloji girişimsel ekibinin birlikteliğiyle gerçekleştirilmiş bu toplantının Şanlıurfa'da yapılmış olmasından dolayı mutluluk duyuyoruz. Özellikle yakın çevre illerimizde ve buradaki çalışan ilimizdeki meslektaşlarımızın bir araya gelerek kendi deneyim ve tecrübelerini bize aktarmış olmaları da bu toplantının en önemli kazanımları olacaktır. Bildiğimiz gibi hekimlik mesleğinde gelinen son noktanın uygulama alanında hekimler nezdinde bilinmiş olması da bir sorumluluk olarak hekimleri yani bilmesi gereken nokta neler olduğunu aktarması açısından bu toplantının önemli olduğunu düşünüyorum. Başarılı, verimli toplantı geçeceğine, verimli olacağına inanıyorum. Toplantıyı organizasyondaki emeklerinden dolayı Kardiyoloji ekibindeki Ali Nazım hocamıza ve diğer ekip üyelerine, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın Hocam. Öncelikle bu güzel şehirde bizi ağırladığınız için ve bu toplantıya olan desteklerinizden dolayı bizler de Online Kardiyoloji Kulübü olarak sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Dediğiniz gibi bifurkasyon lezyonları gerçekten öğrenmesi belki de güç, ciddi bir tecrübe isteyen lezyonlar. Buradaki sizin gibi kıymetli hocalarımızın, değerli hocalarımız ve tecrübeli hocalarımızın önderliğinde bu simülasyon temelli bu toplantıyı yaptığımız için bizler de büyük mutluluk duyuyoruz. Verimli bir toplantı olacak gibi duruyor. Güzel, interaktif, bol tartışmanın olduğu ve tüm hocalarımızın değerli bilgilerini birbirine aktardığı, paylaştığı bir toplantı. Tekrar ev sahipliğiniz için ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah hocam.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.